Evet arkadaşlar, ben Mustafa, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Call of Duty Mobile'de One Man Squad yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu üssümüz uzun zamandır görmüyorduk. Üssü yoktu ortalarda ama değişmiş, bir renklenmiş, bir canlanmış, bir kanlanmış. Ver abi, ver ver ver. Ver onu da ver. Şunun yerine bir tane hemen bir silah bulalım. Şunu bir alalım abi. Abi. Şunları da ver abi. 3. seviyeymiş. Of, severim. KRM bir şeyler diyor ama bu pompalı mıymış? Yok, ben pompalı sevmem. Ben pompalı sevmem aga. Şunu alalım o zaman. Hemen şuradan pompalıyı at. Roketi at. Tamam. Bak şu hafif makinalı iyi bir şeye benziyor. Şu an haritamız çalışmıyor.
First blood.
Harita çalışmıyor ama bizim bir an önce buradan lootumuzu yapıp o RPD'mizi alıp helikopterimize binip gitmemiz lazım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
One minute kanka, one minute, tamam. Tamam, one minute, bir dakika bekle. Ben daha bu tarafa bakmadım yani. Abi burada da hep 4x var ya. Hayırdır? Allah Allah. Ama bak buraya üsse hiç gelen yok yani bu sefer. Dur bakayım hele.
Chip terminal is almost ready.
Şu 3x'i bir alalım. 3x'i şuna takalım. 4'ü de buna takalım. Bakayım sana da bir bakayım. Neyse hadi o zaman helikoptere binelim ve gidelim.
The safe zone is collapsing.
Evet, istasyonumuzdan çıktık ve av başlasın. Neredesiniz kızlar? Sizi arıyorum. Arıyorum ama bulamıyorum. Evet.
EMP drone Ready.
Bak. Hemen ayak sesini duyduk. Takım arkadaşların var mı yok mu? Çabuk söyle bak. Yok mu? Tamam hadi. Güle güle o zaman. Sana güle güle aslanım. Var mı? Aa, niye yok dedin ki? Nerede bu? Burada bir yerdesin, duyuyorum. Yoksa sen burada mısın? Evet, buradasın kankam. Ya buradan pencereden. Var mı başka arkadaşın? Var. Seni bir indirelim. Ondan sonra arkadaşınla da görüşeceğiz. Sizin dördüncünüz de var o zaman. Ama böyle olmaz gençler bak.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ayrı ayrı takılmayacaksınız. Siz nasıl bir takımsınız ya? Vallahi ben takımlı girsem, benim takımımdakiler böyle ayrılsa, beni terk etseler gitseler var ya.
Airdrop has been delivered.
Ben kendim vururum onları yani. Neyse hadi çok boş yapmayalım. Bir an önce helikopterimize gidelim. Oo. Hemen indik. 3 tane kill aldık. Ve yeni killere doğru, alana doğru gidiyoruz. Oo, bak önümde 2 tane drop var. Ben drop'u severim aga. Benim olacaksın drop. Bak abi burada hiç böyle işe yarar bir şey yok ki yani. Aha varmış. Drop'ta işe yarar bir şey yok gibi ama var gibi de. Drop sayesinde adam geldi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hadi gelsin. Bam.
Chip terminal is almost ready. EMP drone ready.
Birini gördüm sanki de.
Half of the teams are eliminated.
Görmemişim. Hoppala ve de cuppala. Limanda birileri var mıdır acaba ya? Limana gitsek mi ki? Aa, helikopter. Bir helikopter daha var. Bunu bırakıp onu almam lazım. Forklift binebiliyoruz mu? Binemiyoruz. Aa, limanda adam var. Ben de diyorum nerede bu ses? Bak tek başınaymışsın zaten. Geliyorsun bir de bana şey yapıyorsun ya. Artistik yapıyorsun ya.
Chip terminal is almost ready.
Aha da şurada adam var. Var var, eminim.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle bir at. Olmadı ya.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Nereye gittin lan? Bak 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 bak. Adamı hem katlet hem de lootuna bak. Ne oldu? Sen de bunun arkadaşı mısın? Sizin üçüncünüz de mi var? Gelsin. Varsa güzel. Severim yani. Bam. Seni bir indireyim. Seni de indireceğim. Üçüncünüz yakınlarda olsaydı gelirdi. Tankın birisi orada. Birisi de orada. Tanklara var ya gözüm gibi bakmam lazım. Yoksa hapı yuttuk. Ya açıktayım açıkta. 7 kişi var. 7 kişi. Utanmıyor musunuz? Saklanıyor musunuz?
Bak yapma.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gel aslan parçası gel, saklanma.
Down to the last 5 teams.
Öyle takla atarsın işte. Hele ne olur ne olur ne olur saklanmasanız gelseniz ne olur. Abi niye kimseler yok? Şuradan bir çıkalım. Yahu nasıl kimse olmaz? Benim aklım almıyor. Vallahi almıyor ya.
Chip terminal is almost ready.
Son iki kişi kalmış. Nerede bunlar? Adam aramaktan ciğerim soldu ya.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Ya abi gelmek zorundasınız işte. Buraya bana bir görünmek zorundasınız yani.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Ne yapıyorsunuz? Alan dışında mı savaşıyorsunuz? Ya oyun bitti. Oyunda teke tek kalmışız. Al işte. Şimdi bulurum ben seni. Şimdi bulurum. Bu da alanı ölecek. Kesin alanı ölecek yani. Aha gördüm. Sen bununla ölmeyi hak ettin. Bununla ölmeyi hak ettin aslan parçası. Ama bekle, seni öyle hemen öldürmeyeceğim. Böyle sanki alana gelebilecekmişsin izlenimi vereceğim sana. Ve ondan sonra şöyle.
We have a winner.
Ya sen var ya sen. Seni var ya seni. Abi oyun sonuna kadar da böyle adam aranmaz ki canim. Vallahi ayıp yaptınız ha. Ben burada o kadar şey yapıyorum. Açıkta geziyorum, hopluyorum, zıplıyorum. Silahlı, silahsız. Çıkın beni vurun diyorum ya. Ana böyle saklanılmaz yani. Ayıp ayıp.
Yakıştıramadım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Call of Duty Mobile'de One Man Squad serisi. Takımlara karşı tek başımıza savaşmaya devam ediyoruz. Tabii ne kadarı takımsa orası da meçhul. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Üst taraftan çıkan videolardan bir önceki serilerimize gidebilir. Tam ortadan çıkan butondan da kanala abone olabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.